Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu ile karşınızdayım. Şimdiki konumuz ise aklınızdaki kişiye sizi soracağım. Arkadaşı olacağım ben aklınızdaki kişinin. Ona sizinle ilgili sohbet halinde diyaloglar gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu konu üzerine tabii ki her zamanki gibi iki adet destemiz oluşacak. Videoyu duraksatıp seçim yapabilirsiniz. Ben birinci desteden başlayacağım. Umarım sorularınızın cevabını net bir şekilde alabileceğiniz bir açılım olur sizler için. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen birinci desteden başlayalım arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet, aklınızdaki kişinin en yakın arkadaşıyım arkadaşlar. Konuştuk, muhabbet ettik, hayatından bahsetti bana. Her zamanki gibi biliyorsunuz samimi arkadaşların konuştuğu diyalogları biliyorsunuz, hakimsiniz. Sonra konu size geldi. Duygusal ilişkilere geldi. Size soracağım ona. İlk olarak diyorum ki senin hayatında şu an başka biri var mı? Bu desteği ilk olarak bunu sormak istedim. Evet, soruyorum. Diyorum ki hoşlandığın, ilgilendiğin birisi var mı? Arkadaşıyım ya. Soruyoruz. Arkadaşlar hayatında birisi var diyemiyor ama yok da diyemiyor arkadaşlar. Diyor ki benim sevdiğim, gönül verdiğim kişi benden uzakta. Ona karşı yoğun bir duygusallığım var. Başka birisini de pek düşünemiyorum açıkçası. Hayatıma yeni insanlar almaya çalıştım. Ama çok ümit beslediğim kadar iyi olmadı. Ya da çok umutla başladığım yollardan hüsranla geri döndüm. Şimdi burada bu soruya verdiği cevap çok ucu açık bir cevap verdi açıkçası. Hani ne var ne yok. Denedim olmuyor diyor. Belki bu kişi hayatına birilerini almaya çalışmış olabilir. Veya hayatında birisi varsa onunla çok istediği gibi ilerleyemediğinden bahsediyor olabilir. Ama burada verdiği cevap, düşündüğüm birisi var, hoşlandığım, ilgilendiğim, beni gerçekten sevdiğine inandığım birisi var. O kişi benden uzakta olduğu için şu an birisiyle böyle çok güzel bir ilişki yaşayacağımı da düşünmüyorum. Ona çünkü aklım gidiyor. Aklım biraz onda kaldı. Hislerim de çok yoğun bir şekilde ona yoğunluk akıyor diyor. Peki, yani burada biraz kendi hayatıma, kendi gücüme, otoriteme de yoğunluk veriyorum diyor. Yani duygusallık şu an çok had safhada değil bu kişi için. Onu söyleyebilirim. Peki. Sizden nasıl bahsediyor? Sizi soralım. Adınız neyse artık arkadaşlar sizi soruyorum.
Barışmak istediğini söylüyor. Ben onunla barışmak istiyorum dedi. Barışacağız ama benden bir adım gitmesi gerekiyor karşı tarafa. Ben de adım atamıyorum. Kendimi biraz böyle duraksatmaya çalışıyorum. Çok fazla aktif olursam kaybedeceğimi düşünüyorum. Çok fazla değer verdiğim birisi diyor sizin için. Fakat bu değeri gösterirsem sonrasında pişman olabilirim. Ya da bu işi geri döndüremeyebilirim gibi bir korku da güdüyor arka planda. Burada biraz para kralı, ya ben mi adım atmasam ya da adım atsam ne değişecek gibi gibi düşünceleri de olabilir. Ya ben onun arkadaşıyım ama bana da şey sormuyor yani arkadaşlar. Hani nasıl gideyim, nasıl yapayım. Biraz kendine güvenen bir tip bu karşınızdaki. Hani olayın farkında, olayın kabiliyetinin farkında, ne olabileceğini, potansiyel olarak ne yaşanabileceğini çok iyi kavramış olan bir kişi. O yüzden birinden destek ve yardım pek beklemiyor. Yaparsam kendim yapacağım, yapmazsam da bir şey olmayacak gibi düşünüyor. Peki, onun ne yaptığını düşünüyor? Sizin ne yaptığınızı düşünüyor bu kişi? Sizin hayatınızda ne olduğunu düşünüyor? Arkadaşlar diyor ki ben onu takip ediyorum diyor. O beni engellemedi. Ben onu görebiliyorum rahatlıkla. Eğer engellediyseniz bu kişi haber alma konusunda net kaynakları olan birisi olabilir. Yani sizin hakkınızda bazı bilgi birikimleri almış olan bir kişi ama burada sosyal medyaya direkt bir vurgu var. Yani sosyal medyada paylaştıklarınız, gönderileriniz, işte ne paylaşıyorsanız, ne amaç güderek paylaşıyorsanız farkında bu kişi. Belki bu kişiye gönderme yapıyorsunuz, anlıyor direkt. Yani onu söyleyebilirim. Zeki birisi var karşınızda. Ben onu takip ediyorum diyor. Onun hayatında da bir ikilem var. Onun da duygusal anlamda hayatında birisi olduğunu pek zannetmiyorum diyor burada. Ben arkadaşıyım. Değnek beşlisi diyor. Sence biri var mıdır gibi bana da bir soruyor yani. Hani var mıdır sence hayatında biri? Sen bileceksin kanka derim ben de. <laughs> Evet. Yani sizin hayatınızda biri olup olmadığı ile ilgili merak ettiği için bakıyor arkadaşlar. Ama ana temel bu. Peki. Ne soralım bu arkadaşa? Ona karşı tüm duygularım bitti mi? Sizin için soruyoruz. Yani size karşı duyguları bitmiş mi?
Yok diyor, benim duygularım tam olarak bitmedi ama askıya aldım kendimi. Bekletiyorum, duraksatıyorum. Şu an hareket halinde olmak pek istemiyorum açıkçası dedi. Değnek kraliçesi, ben onu çok tutkulu görüyorum diyor. Yani çok böyle bana karşı içtenliği var gibi, istekli gibi düşünüyorum onu. O her şeyi halledebilir güçte birisi. Çok özgüvenli, yani gözüme daima her zaman böyle bağımsız gibi düşündüğü bir kişisiniz. Yani ona bağlı değilsiniz ama enerjiniz, auranız onu çok kendisini çekiyormuş. Bundan bahsediyor. Ben onunla tekrar birlikte olmak isterim. Bu noktada pek bir şey yapmam. Bakın bunu da söylüyor yani. Burada da itiraf ettiği durum var. Pek bir şey yapmam. Çünkü adalet işler diyor. Yani bu sefer burnumdan getirebilir yaptığım şeyleri geçmişteki. İntikam alacağınızdan korkuyor. Açık açık. Hani bir şeylerin böyle burnunuzdan, ya onun burnundan getireceğinizi düşünüyor. Böyle çok değnek kraliçesi biraz özgüvenli bir kadından bahseder. Eğer eril enerjiyseniz burayı değnek kralı olarak alabilirsiniz. Yani bunlar vizyon sahibi karakterlerdir genelde. Yani nasıl hareket edeceğini, planını programını önceden ayarlar, o şekilde hareket eder. Yani sizin böyle kafanızda belirli plan ve programlar olabilir. Evet. Peki böyle mi devam edecek diyorum ben de arkadaşı olarak. Adım atmayacak mısın artık? Arkadaşlar ne zaman bu açılımlarda karşı tarafa adım atmayacak mısın diye sorduğumuzda adım atmayacağım çünkü yapamıyorum, edemiyorum gibi gibi cümleler çıkıyor. Bunu siz istiyorsunuz diye yapıyorum, seviyorsunuz diye yapıyorum açıkçası. Kupa sekizlisi, kılıç kraliçesi, yıldızlar. Yani benden vazgeçti diyor. Tekrar bana geri döner mi ki? Soğuk enerjili. Ketum diyor. Yani onu geri döndürmek de zor olacaktır. Yani zoraki de gelmesin istemiyorum diyor ya. Duyguları varsa gelsin gibi bir şey diyor burada. Hani zoraki bir şekilde hani sanki ben istiyormuşum da o istemiyormuş gibi olmasın diyor buradaki kişi. Böyle de hani bayağı karakterim düzgün demeye çalışıyor burada yani. Ben istenmediğim yerde durmam tarzı gururlu bir yapıda olabilir. Ama onu çok beğeniyorum. Tekrar bir şansımız olsun isterim. Şubat ayından beri çok düşünüyorum onu diyor bakın. Yani Şubat ayının başlangıcından itibaren burada 20 günlük bir süreçten bahsediyor. Başından beri, Şubat ayının başından beri onu düşünüyorum ama şansımız olur mu konusunda ben çok inanç geliştiremiyorum diyor. Yani vazgeçti ki benden tarzı bir cümlesi var. Ya buradaki kişi şey gibi ama diyalogları ucu açık, yani konuşmalarının ucu açık. Nereye bağlarsanız oraya gider. Nereye stabillik kazandırırsanız oraya stabillik kazandıracak cümleleri var. Ama şunun çok çok farkında. Hani ben bir şey yaparsam değişebileceğini biliyorum kanısında. Yani ben bir şey yaparsam olayın tamamen şeklini şemalini değiştiririm ama benden bir şey gitmesin. Burada biraz ego çalışıyor tabii ki. Zaten her destede, her açılımda bir ego durumu çıkmazsa ben çok şaşırırım arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırırım. Peki.
Son olarak şunu soracağım. Niye bu kadar ego yapıyorsun? Yani seni bu kadar egoya sürükleyen durum nedir? Kendi yapın mı böyle, bu kişi mi sana bir şey yaptı diye soruyorum. Arkadaşıyız. Evet. Benim kendi yapımda da var. O da beni geçmişte biraz örseledi dedi. Burada tabii ki kendini çok suç bulmayan bir yapı da var. Şimdi şunu söylüyor arkadaşlar. Kupası. Geçmişte güzel bir ilişkimiz vardı. Sonradan ilişkimiz sarpa sardı. Bocaladı. Bir kargaşaya düştük. Sonra benim yapım devreye girdi. Benden olur olmadık şeyler bekledi. Veya bu kişiden alelade bir teklif beklemiş olabilirsiniz. Hani böyle ciddi bir şey. Sözlenmek, nişanlanma tarzı bir şey de olabilir ama burada bu kişi bu durumu kaldıramamış zaten. Ağır gelmiş büyük bir ihtimalle. Bundan bahsediyor. Benim yapıma ters bir şey bekledi benden. O yüzden biz çatıştık ve kaotik bir ortam oluştu diyor. Evet. Kendi yapısı da kabul edebilecek birisi ama bunu size söylemez tabii. Arkadaşına söylüyor arkadaşlar. Evet. Burada gayet sorular netti zaten. Açılım nasıl gidiyorsa o şekilde soruları soruyoruz. Birinci deste için yorumum bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde tabii ki beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Evet, ikinci desteğe geçebiliriz. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Evet. Aklınızdaki kişinin en yakın arkadaşıyım. Size konu geldi. Sizinle ilgili konuşacağız ama ilk olarak bir soralım kendisine. Yani aklınızdaki kişiye şey diyeceğiz. Duygusal hayatın nasıl gidiyor? Hayatına biri girmesini ister misin? Ya da hoşlandığın birisi var mı? Senden hoşlanan biri var mı diye soruyorum. Benim düşündüğüm birisi var diyor. Etkilendiğim birisi. Bu kişi bana adım atmıyor. Soğuk davranıyor, ketum davranıyor. Sen bunu biliyorsun diyor bana. Arkadaşım demek ki benim de tanıdığım birisi. <laughs> Dolayısıyla burada şöyle bir cümlesi var ya. Duygularım var ama onun duyguları yok bana. Benim hoşlandığım birisi zaten var diyor. Yani halihazırda olan birisi bu. Gelişi güzel de birisi değil. Geçmişte bir şeyler yaşadık. Bir flört dönemi başladı. Akabinde olaylar çok hızlı gelişti. Belki kavga ettik, çatıştık, ayrıldık ama ben ona karşı zihnimdekileri, kalbimdekileri net bir şekilde aktaramadım. O da gitti diyor. Sizi eğer bu sizseniz bakacağız ama çok gerçekçi ve böyle biraz mantık odaklı düşündüğünüzü düşünüyor. Yani o size göre daha duygusalmış. Biz bu konuda çok çatıştık diyor. Onun duygularını ben açamadım. Duygularında yer edinemedim diyor bana. Peki bu kişi videoyu izleyen arkadaşım mı? Evet. Yıldız. Hemen sizi söylüyor.
Oo arkadaşlar çok güzel verdi ya. Vallahi iyi verdi. Diyor ki o diyor tabii ya. Onu izliyorum ben diyor. Sen biliyorsun zaten bu durumu. <laughs> Ya arkadaşlar burada yıldız ve güneş çok güzel. Ya Majör Arkana'nın çok güzel enerjili kartlarını verdi ya. Bu deste bayağı iyi yalnız. Diyor ki o beni mutlu eden tek insan. Bakın. Beni tatmin eden, doyuran, besleyen, enerjisiyle beni yoğuran, böyle hayatıma harmoni katan bir kişi diyor. Yani siz bu kişinin hayatına renk katmışsınız. Belki bu kişinin hayatı çok monoton, böyle işe gidiyor, eve geliyor falan filan. Hani sosyallik katabilecek bir yapınız da olabilir bu kişiye. Ben onu izliyorum diyor. İlerlemek de istiyorum. Yani Şubat ayından beri, geçtiğimiz Ağustos, Eylül aylarından beri bir sıkıntıdır gidiyor diyor. Bir çözüm bulamadık. Ama ben ona da çok zaaf geliştirdim diyor. Bakın burası önemli bence. Yani bence ana temel bu burada. Hani bu kişi hem yıldız hem güneş. Yani beni etkileyebilecek en yüksek kotada insan oydu diyor. Benim hayatıma farklılık kattı, enerji kattı, güzellik kattı. Çok güzel buluyorum onu. Çok doğal bir aurası var. Sizi beğenen birisi. Onun fotoğraflarına bakıyorum. Ateş ikilisi gelmiş. Fotoğraflarına bakıyorum. Daha da cezbediyor beni gibi bir şey diyor burada. Biraz biraz tutkular da tabii bu noktada aktif. Evet. Bayağı iyi arkadaşlar. Ne soracağım bilemedim valla. Evet, soralım, diyelim ki peki bu kadar etkileniyorsun, niye adım atmıyorsun? Adım attın mı diyeyim? Bilmiyorum, ben şimdi arkadaşıyım ya. Ha, arkadaşlar bak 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 burada farklı. Bak toprak verdi. Hiç toprak vermiyordu. Dedi ki arkadaşlar, diyor ki ben adım atacağım ama diyor gitti diyor. Neye adım atacağım? Boşa adım atmış olurum diyor. Döndürebilecek miyim yolundan diyor. Bak burası şimdi üzücü geldi arkadaşlar. Ben de arkadaş olarak niye gitti diyeceğim. Diğer sorumuz belli. Niye gitti? Dünya kartı, o kendi dünyasında başarılı. Neşe, mutluluk ve minnet duygusuyla hareket ediyor. Hayatında güzel gelişmeler var. Ama ben onun hayatında değilim şimdi. Geçmişte birbirimizin hayatındaydık. Konuşuyorduk, ediyorduk. Arada da olsa konuşmalarımız vardı. Ama şu an diyor herkes kendi hayatına çekildi. Toprak sekizlisi, herkes kariyerine odaklandı belki. Sizin belki kariyer odaklı birisi olduğunuzu düşünüyor. Yani hayatınızdaki hedeflere odaklandığınızı düşünüyor. Yani benden uzak diyor ya. Benden uzak nasıl adım atacağım diyor. Emin olmadan da adım atılır mı? Gibi bir şey soruyor bana. Diyeyim ki niye uzaklaştı? Uzaklaştığınızı düşünüyor. Niye uzaklaştı diyorum. Hayatına biri girdi galiba.
Gitmek istedi. Memnun olmadı benden diyor. Ciddi bir şey bekledi. Bakın. Tamam. Bakın ateş uşağı hayatınızda birisi olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Diyor ki onu etkileyen başka birileri oldu. Belki sizin yakın çevrenizden birisinin sözlerine çok bel bağlamış olabilirsiniz. Bu bir arkadaş da olabilir, bir flört de olabilir. O başkalarıyla flörtleşmek istedi. Benden çok tatmin olmadı. Ben onu o kadar bağlanmışken veya ona karşı derin bir hoşlanma var burada. Yani hoşlanmanın da derini var yani. Bağlılık içeren bir formül gibi bir şey var burada. Ya bu kişiyi bir derinden etkilemişsiniz siz bence. Bu kişide ben böyle bir enerji hissettim çünkü. Hem yıldız, hem ateş element, hem güneş kartı, yani bunlar tamamıyla böyle kişiye böyle derinlik katabilecek ve kişinin hayatına şekillendirebilecek formlardır genelde. Ya sizin hayatınıza birisi girdiğini düşünüyor ve bu konuyla ilgili ya ben o yüzden uzaklaştığını bir düşünüyorum gibi bir şey soruyor bana. Ya da burada birlik kartıyla beraber arkadaşlar ya baba kavramında da bir sıkıntı olabilir. Yani babanızla ilgili bir problem de çıkmış olabilir. Aile yapıları, kültürel açıdan da bir farklılık varsa bunu da dile getiriyor kendisi. Ama tabii ki Aziz birazcık daha ciddilikten bahseder. Yani belki siz ailenizle falan tanıştırmak istediniz. Bu kişi o derecede görmedi sizi ilk başta. Zaten hep öyle olur. İlk başta görmez arkadaşlar. Ne zaman ayrıldınız, aradan böyle köprüden çok sular akar. O zaman akıl başa gelir. Tamam, soruyorum, diyorum ki ne sorsak bu kişiye? Çok net de cevaplar veriyor ya. Siz bu kişinin hayatında bayağı belirli bir yöndesiniz yani. Belirli bir bölgedesiniz. Ne diyeyim arkadaş olarak? Arkadaşlar şey diyelim, adım atacak mısın peki bu kişiye? Ay arkadaşlar bu adım atacak ya, bu bildiğiniz Leyla olmuş. Gerçekten Leyla, yani bir kadınsa Leyla olmuş, erkekse Mecnun o derece. Çünkü çok aşığım diyor yani, duygularım çok depreşik. Çok yoğunluklu duyguları var yani duyguları nasıl bu kişi kontrol ediyor onu merak ediyorum açıkçası. Ben diyor büyücü çok etkilendim. Onu çok sempatik, tatlı buluyorum. Beni de etkileyeceğini biliyorum. Gidersem tamamen ipler onun eline de geçecek biliyorum ama ben adım atayım diyor yani. Evet, hayal kırıklıkları var ama ben bunları toparlayabilirim. Başka birisiyle olmasını istemiyorum da diyor bakın burada. Yani başka birisiyle yakınlaşmasını istemiyorum diyor. Kıskanç. Maço tavrı olan birisi de olabilir. Arkadaşlar bazılarınız seviyor böyle, ben biliyorum. Allah kolaylık versin.
Evet. Ya bu kişi biraz bana şey geliyor arkadaşlar. Destenin başından beri komik birisi olabilir bakın. Cümleleri falan hani beni güldürdü açıkçası. İçime böyle bir gülme hissiyatı düştü. Beni de gülümsetti cümleleri açıkçası. Arkadaş olarak ben de gülerdim herhalde diyalog halinde olsak. Peki soruyorum. Ne soralım? Ya seni kabul etmezse bu kişi? Sen gittin bu kişiye diyeceğim. Arkadaş olarak seni kabul etmezse ne yapacaksın? Kabul etmezse beni hayatında biri vardır diyor. Bak bak bak. Hayatında biri varsa da diyor ayırırım onları. Oo, arkadaşlar burası olmadı işte bak. Arkadaşlar burası biraz sıkıntılı geldi. Tamam bak bu arkadaşın sıkıntısı belli. Bu arkadaş başka birisiyle olmanızı istemiyor. Diyor ki eğer hayatında birisi varsa beni kabul etmeyecektir zaten. Amaç bu diyor. Yani gittiğimde eğer hayallerime kavuşamazsam, ona karşı bu kadar yoğunluğum varken ben red cevabı yersem büyük bir ihtimalle hayatında biri vardır, onu tatmin ediyordur. Ben de bunları ayırırım diyor. Araya böyle fitne, fücur düşünceler sokarım diyor. Belki bu kişi böyle hani farklı taktikler, stratejiler de belirleyecek olabilir. Burası biraz yanlış bir tutum ama ya. Hani işin şakasını bırakacağım artık. Buradaki kişi hani ayırmak ister gibi bir tavrı da var. Hani olamaz, yapamaz gibi bir şey düşünüyor ama. Son olarak bir soru daha soralım. Bu deste zaten hani belli niyetini belli etti en sonda. Peki. Sen bu kişiyle ciddi mi düşünüyorsun? Sizin için soruyorum. Yani senin niyetin ciddi mi bu insanla? Bir kart düştü. Oo arkadaşlar harbiden de ciddi niyetleri var ya. Su onlusu, kupa onlusu geldi. Ben diyor çoluk çocuk karışacaksam diyor, evleneceksem bu kişiyle olsun diyor. Bu kişinin böyle bir çocuk sevdası da olabilir. Baba olmak gibi, anne olmak gibi hani çoluk çocuk kavramına önem veren, aile yapısına önem veren birisi. Ama o beni istemiyor diyor. Ya buradaki kişi çok aşık birisi. Yani bu desteğe kim yoğunlaştıysa, eğer buradaki kişinin size aşık olmadığını düşünüyorsanız arkadaşlar direkt birinci desteğe atlayın. Çünkü burada bayağı böyle deli divane aşık olmuş bir kişi var. Yani dağları delecek o derece. Ama diyor ben fırsatı kaçırdım. Aslında çok güzel aile kurulacak bir insandı diyor. Bu zamanda bulunacak Hint kumaşı yani. Evet. Arkadaşlar bu deste beni güldürdü. Umarım sizi de güldürmüştür. Kendinize çok çok iyi bakın. İkinci deste için de yorumum bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.